Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Zeri nerf'ünü yemiş. Hayır. Hayır. Flash atarsa ben de flash atacağım. Flash atarsa ben de flash atacağım. Ben de flash atacağım.
Slow attım onlara.
Ben de flash atacağım. Flash atarsa ben de
Çok korktum bir an.
atmadan da atayım, ölmeyeyim. Kanka bir candım galiba bu arada.
Eyvah. İkimizin de flash'ı yok. <chuckles>
B C lane'e. İkimizde de flash yok. <gasps> Buradaymış bu, ben gitti sandım. Çok kızdım ama şu an.
Ben.
Adro'yu ben olsam level birde kızdırmazdım. İntikam. Kanka şu Zeri'ye ne oldu?
Ama artık artık geç oyun <chuckles> canavar oldu. Ya şöyle, karakterin late'i zaten güçlüydü biliyoruz.
Late'de Vayne oldu diyorsun. Evet.
Ee, Zeri'nin early'deki o burst'ünü, murst'ünü her şeyini kıstılar. Yani Zeri artık early'de çok fazla vuramaz. Mesela W ile bile vuruyordu bu arada. W ile mesela yüz on vuruyordu.
Evet, W ile E auto Q atıyordum ben. Pırıltı bitti mi? Bayağı vuruyordu kanka. Hatırlıyorum onu.
Aynen öyle. W artık yani şöyle söyleyeyim, en başta otuz mu vuruyordu ne, şu an on beşe falan çektiler yani. Hasarı yok gibi bir şey. Ama saldırı gücünün oranı arttı.
Artık
İşte kritik mesela E'nin bekleme süresi bayağı arttı bu arada.
çok arttırıyor.
yirmi altı saniyeden başlıyor galiba.
Oğlum yirmi sekiz saniye kanka, bu ne?
yirmi sekiz miymiş hatta?
Oğlum Ezreal'ın E'si daha az lan.
Aynen öyle.
Yanlış bilmiyorsam.
Evet. E, oyun diyor ki eğer kritik kasmazsan en yavaş gelir diyor.
Ne alaka?
Kritik çünkü artık, e, E'nin bekleme süresini iki saniye azaltıyor. bir saniye değil.
Her vurduğum crit. Oy!
Evet, evet, evet.
Ye.
Öyle bir özellik geldi. O yüzden
Navori de alınır mı peki hocam bu çara? Alınır.
vallahi bir denenir.
Bir denenir. Bir bakmakta fayda var derler.
Bir bakmakta fayda var.
Yani Zeri'de yine yeni build'ler çıkacak arkadaşlar. Biz şimdi klasik Kraken'le A D C Zeri build'ini sizlere göstereceğiz. İleride yeni bir build, yeni bir şey çıkarsa onun da videosunu çekeriz. Rahat olun veya bir şey görürseniz yazın. Yani hemen onu size uyarlayalım. Başka bir yerde görmüşsünüzdür, orada burada görmüşsünüzdür, güçlü buluyorsunuzdur, siz denemişsinizdir, yazın. Yorumlara zaten baktığımızı biliyorsunuz. Kalpliyoruz deli gibi.
Ha, kanka şurada bir dash koy, dash koy da şöyle.
Kanka aldım aldım.
Helal.
Abi geçemiyorum. Stun yer mi? Yemedi.
Ah be, yemedi.
Konk Darlat'ta.
Tam tank.
Tamam kanka, iyiyiz.
Ben tankladım.
Aldım ben de. Oğlum ne güzel iletişimimiz var lan. Konuşmadan oynadık buraya.
Helal.
Helal kanka, eline koluna sağlık. Güzel, gayet iyi arkadaşlar.
Çabuk.
İki skorla başladık. Bir kere ölmüştük. Caitlyn senden çok kötü intikam alacağım onu. Ondan kaçamazsın hani. Onu unutma da. Ondan kaçışın yok senin. Aslan abim benim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Gidelim. Bir şey söyle bakalım.
O karaktere şimdi kritik de kasılır artık. Harmanlarlar ama Haşmetli yine alınır ha.
Diyorsun.
Haşmetli çünkü bayağı iyi. Bu arada Karabalta olayı da kalktı artık. Onu da söyleyelim.
He, ondan da bahset. Ondan hayır.
Ee, şöyle ayırdım ayırdım.
Hayır. Hayır. Heh.
Artık Q etkileri yani Riot öyle yazmış. Biz daha denemedik. O anlama geliyor ama.
Ne olur.
Ee, bir kere uyguluyor Q şeylerini. Ön- Önceden mesela altı tane bir sürü mermi atıyor ya, direkt Karabalta direkt anında altı yük oluyordu.
Evet, tam yük oluyordu.
Artık aynen.
Kırıyordu tüm zırhı.
Artık bu kalktı. Yani Karabalta kasmayın bu çarı dediler. O kadar da abartmayın. Haşmet alıyorsunuz zaten, onu da almayın dediler.
Şey abi, şeydi kanka, üçlü kuvvet de dahil olmak üzere karakteri Irelia build'i kasılıyordu yani neredeyse, anladın mı? Bir top lane build'i kasılıyordu. Hani Irelia dediğime bakmayın.
Hı hı.
Dövüşçü build'i alınıyordu karaktere. Karakter nişancı. E bir de güçlü oluyordu. Bu, bu mantıksız. Rito'nun bu yaptığı sonuna kadar doğru bir şey. E böyle bir dünya yok. Sen A D C'sin, git A D C build'i kas. Ama late'de de daha güçlü oldu. Rito da aynen böyle demişler ya abi. Aynen böyle demiş.
Aynen öyle.
Git sen dövüşçü build'i mövüşçü bizi uğraştırma. Git markete gir. Bak arkadaşların ne alıyorsa sen de onları al. Beni de kızdırma demiş. İyi de yapmış bence.
Aynen.
Gerçekten iyi olmuş.
Allah. Tamam, sıkıntı yok. Ignite bıraksın. Dal dal dal, korkma. Dal dal.
Eray kill bıraktı. İlk defa görenler. Delirdim. Helal kanka.
Helal.
Oğlum Zeri crit vurunca bir garip oluyor lan.
Ya alışık olmadı. Aslında A D C ama alışık değiliz. Düşünsene şöyle şey.
Değiliz abi, değiliz ya.
Bir arada Runan'dan işte çalışıyordu, o da çok nadiren.
Vay arkadaş. Ama güzel olmuş. Ben late'de çok seviyorum A D C oynamayı. Çünkü o erken oyunda çektiğimiz acıları biz late'de çıkartabiliyoruz rol olarak. Tek yemeden veya en azından tek atarak. Yani o yüzden late'i çok seviyorum. İyi olmuş ya. Late'de daha güçlü bir Zeri olması çok güzel olmuş bence. Erken oyunda nerf hak ediyor muydu dersen hak etmiyordu. Zaten güçsüzdü erken oyun ama vardır Rito abimin bir bildiği diyelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Erken oyun aslında fena değildi kanka ya.
Kanka o kadar da nerf atılacak kadar şey değildi.
Allah. Biri geliyor, Z geliyormuş. Yapacak bir şey yok. Dal. Oh, Z sadece Z de değilmiş. Vay hain.
Kanka gitti.
Senin madem böyle hünerlerin var, niye söylemiyorsun?
Ben kaçtım, görüşürüz oğlum, kendiniz düşünün.
At Q'yu.
Ben oğlum beklerim son dakikaya kadar.
Çok güzel ya şu özellik.
Son dakika Allah'a emanet derim kardeşim.
Adam bizi sattı direkt. Neyse ki flash'ım geldi. <chuckles>
Yırttın sen de. Bunu keselim mi Lissandra? Hadi ulti at buna. Oğlum.
Allah. Gol oldu.
Lissandra ne yapıyorsun? Evladım.
Öldün mü? Ne olur ne olmaz ultisi.
Dur dur ula.
Durduruldu.
Kanka geri aldı adam beni.
Aha.
Dur kardeşim. Geçme dedi.
At.
Önüme geçemiyorum. Aslında
Kanka yok. Hiç bulaşmadım. Önüne geçsem ne olurdu?
bitkinliğin de vardı.
Ölür müydüm?
Ö önüme geçsen ben seni kurtaracaktım. Üstüne bitkinliğin de vardı. Üçünü de kesecektik. Orada senin hatan biraz.
Ultin de geliyormuş. Harbi kesermişiz lan. Keşke ön- Sissoko Apo kanka, beklemediğim bir oyun tarzına sahip.
Aga be. Oğlum Allah aşkına şunu artık sal. Vallahi bıktım ya.
Ben bitkinlik almayayım diyorum sana.
Yani alma. Git şifanı erken at.
Nasıl fikir? Heal alayım. Heal'ımı çok iyi atıyorum.
Heh, ben de bariyer alayım kendimi koruyayım.
Mis gibi oynayalım kanka. Bitkinliği salayım ben. Hayatımdan çıksın artık. Abi.
Aha. Dön kanka.
Q'su yok. Ne yapacağız? Biraz vakit kazanmalıyız.
Alacağız alacağız. Ultim var.
Kanka vuramıyorum.
Hey, e, Wukong geldi de Allah Allah. Allah. Ultiyi kaçırdım.
Tuttu tuttu. Altı yük şu an.
Ha bu arada ultisi de değişti.
Nasıl değişti?
Onu da söyleyeceğim sonra. Da. Eyvah. Uy, ne güzel vurdun lan.
Aldım.
Gel.
Pasifi vurdum. Q bir de bir şey yaptım orada. Kraken'de çalıştı. Ne yaptım? İnanın ben de bilmiyorum. Ne desem yalan olacak şu an. Güzel yırttık buradan. Şunu alıp bir uzun kılıç da alalım.
Evet, evet.
Bunlar öldü ama biz burayı keseriz. Hepsini keseriz kanka.
Tamam gidiyorum.
Gel kanka. Biz buraya oynayacağız.
Ejder'e dalıyorlardır onlar. Evet. Devam et ona, devam et. Ey, al.
Edeceğim edeceğim şurada. Aim dursun be.
Geliyorum ben, arkandayım. Vur vur vur, bir şey olmaz.
Hıt. yedi yüz mü? Kanka.
Ney?
yedi yüz gold attı adam Caitlyn.
Aa, ben de yedi yüz vurdun sandım.
Ben gidiyorum kanka bu arada, görüşürüz.
Görüşürüz. Adam bunu unuttu.
Hocam saygı saygı bak. Ben sana saygı duydum, dalmadım değil mi? Sen de bana saygı duy, bunu alma. Alma ya alma, ne olacak oğlum, otuz gold veriyor. Hocam yaşatır mıyız? Yaşatamadık. N T shutdown'ı B C'ye verme taktiği olarak yorumlanabilir mi? Bence yorumlanabilir.
Yorumlanabilir. Bu niye geliyor ya?
Yorumlanabilir. Yine mi burada? Oğlum bunlar gitmiyor kanka. Valla bizi mi tanıyorlar artık nicklerden, ben anlamıyorum.
Aa.
Baksana.
Zed gelmiş. Ha burada görüş de varmış.
Hocam Runan'ı alıyorum önce, sonra Ebedi. Haksız mıdır?
Okey.
Doğrudur.
Dur şu şuna da. Tamam korkma bunu.
Bak Kraken etkisi vardı. Yük birikmiş de.
Ee,
Güzel atmış.
kanka, aha.
Kanka em yok. Kaçamayacaksın sen de ya.
Kanka ben gelemiyorum. Aha.
Oğlum onu bari götüreyim dedim. Enti.
Merhaba.
Enti alışıyoruz. Çok hızlandı karakterim. Onu fark ettim Eray. Hep crit denk geldi.
İyi, iyi güzel.
iki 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 yük birikti büyük ihtimalle. Çok hızlı koşmaya başladı karakter.
Hı hı.
Ama yalan yok, E'sinin cooldown'u çok fazla.
Yani
Hala çok fazla. Ona rağmen çok fazla. E'yi bir şekilde düşürmemiz gerekiyor. Kanka Z var.
geliyorum. Bana doğru kaç.
Mükemmel. Gel bakalım abim.
Devam edebilirsin.
Gel güzel abim. Gel canım abim.
Devam et, devam et.
Nereye kaçacaksın canım? Nereye kaçacaksın?
Aha Kled de aldı. Dal şu an.
Orada canım çekti kardeşim. Ama Lissandra iki on oldu. İkinci skorunu aldı Caitlyn'e. Helal olsun oğlum. Yük gitti lan.
Allah. <laughs> Adam kendini ulti bassan yanlışlıkla. Ah yetişmedi.
Kanka hasar mükemmel seviyede bu arada.
<laughs> Yanlışlıkla Kled.
Bu adam bana atıyor. Ah be lan sen, sen değil miydin bu? Ben Wukong'u sen sanıyorum.
Kanka ben olsam canın öyle olur mu?
Kanka işte baitliyoruz herhalde sandım. Wukong'a kaçıyorum. E attım Wukong'a. Ölmeyeyim diye. İyi. Tecrübe ettik. Eray Wukong değilmiş. Eray ben buna daldım.
Da. Gel bana da.
Tamam ölmedim ölmedim. Bu ulti atabilir Hecarim.
Evet, evet.
Şöyle çıkalım kanka genişe. Kendimiz.
Gelemiyorum.
Red ne yapıyor oğlum? Hocam üzgünüm ya. Bu çardan da kaçılmıyor da. D C.
Kaydım.
Abim. Benden kimse kaçamaz. Kaçamaz yani. Hani anlatamıyorum galiba derdimi Eray. Benden kaçmaya çalışıyorlar.
Tamam, ultim açık. Açık dört yük. Ayağıma geldi. altı yük oldum. Crit vurdum kanka.
Girebiliyor mu? Yok bitti.
Ha?
Allah.
Oğlum adam bayıldı.
Adam yolda öldü.
Baron alamayız bence.
Tamam base atalım.
Almayalım. Rumble falan büyü dirençlerimiz düşecek, bize çok vurur. Bunları keseriz ama.
Flash attı. Üzüldüm. Öldüm. Aha.
Yemiyor ki.
Aa!
Helal lan. Hadi onu da.
Güzeldi güzeldi.
Ebedi bitti. Hocam Kanoslamış önerir misin?
Olunur. Tabii ki can çalma.
Crit veriyor. Can çalma veriyor.
Ya da Hydra da alır.
Daha ne versin?
Ha, gerçi klip daha
Kanka yüzde yüz crit olmayı ben tercih ederim şu an. Kırıyorum kanka, bu şey değil.
güzeldir, güzeldir. Aha ben aldım.
Ben de adamları aldım.
<laughs> Sadece al- kill de değil. Ay şey baronu değil.
Sen nasıl baronu çaldın oğlum?
Kanka Soraka hasarı fazla. İnanmıyor musun?
Aa!
Aga be.
Oğlum sadece ulti E atarak nasıl bu kadar Q'ların ultide değilken yedim galiba. Oynayalım mı buraya?
Oynayalım.
Günüm ben gidiyorum be.
Adro.
Gel, geldim.
Zed de bana mı üzgün? Yo değil.
Değil değil, pişamaz Zed bayıldı.
Altına E attım.
Abi çekmese var ya kanka. Tam hizadalardı.
Çok güzel vurdun. Ölmene rağmen iyi vurdun.
Caitlyn öldü neye öldüyse. İki tane falan vurdum Caitlyn'e. Ya ikiye üç. Bak biz pişirdik, bu Kong yesin. Yarasın paşama götür. Klon çektirtti bir. Onu da kes lan kulenin altında. Kesiyor harbi. Onu vur lan.
Vallahi dar alan ama bilemedim.
Lan adamlar baron almış.
Aha Baron da varmış. Abi. Evet. Mantıklı.
Çok mantıklı gerçekten.
Şöyle bir totem.
Ejder aldık.
Hadi bizi buna.
İyi.
Ya.
Hocam bunları keseriz. Harbi keseriz. Çok güçlüyüm.
Ne kadar param var?
Ama sanki ayakkabıda satılıp Navori alınsın. Late'de sanki. Zaten hızlı ultiden geliyor ya.
Aslında Navori almamışız abi bu ilde.
İşte ayakkabı satılıp Navori alınmalı bence.
Neyse bir yere.
Çünkü M çok uzun. Zed yok, dalarız oraya. Zed yok, dalarız oraya. Zed aç oğlum ultini, biz geldik. Aç ultini lan. Heh. Hadi kanka.
Hı.
Kanka kaçıyorlar benden.
Hakil. Helal, o da kaçamadı. Base abi. Navori'yi de aldık. Artık E'miz de çok kısa olacak. Hatta beş tane Q atarsam E'm gelecek. Çünkü Navori yüzde yirmi azaltıyor diğer yetenekleri biliyorsunuz. Her beş Q'mda E gelecek kanka.
Bir de Q'da azaltıyor.
Q'da azaltıyor.
<laughs> dörde kadar iner belki.
Yani üç saniyede bir E atabilirim. Tam oran ilerlersek güzel dojladı çocuk, aferin. Ama ayakkabı yok kanka. Char böyle koşuyor.
Oh, tek yedi.
Yer oğlum, Zhonya'yı Caitlyn çok sever. Ve minyonlara crit vurunca da E'm azalıyor Eray.
Aa.
Navori'de.
Aa, güzelmiş.
Hocam oynayacağım ben buraya.
Ultin gitti.
Koşabilsem oynayacağım.
Şimdi cidden late. Bakalım nasılmış.
Bakalım abi. Ya karakter flash'ım olduğunda penta atacağımı düşünüyorum aralarına flash atarak. Caitlyn'de boş eşya var bir tane. Bu dakika için bu boş eşya. Daha güçlü eşyalar var. Bunu almalıydı. Bakalım. Sandra kalma orada ama. Oğlum bu adam ne yapıyor? iki yirmi üç oldu kanka. Bir eşyası var adamın.
Oha. Kanka.
M geliyor.
<laughs> Cidden.
sekiz saniye, yedi saniye, dört saniye geldi M kanka.
Kanka kanka. Dal şuna. İzin vermiyorum. Aha, base'e bak. Neyse devam et sen.
Base'e bakacağım. Base'e bakacağım. Çok milyon var.
Tamam.
Kestiler burayı. Bir B C yaşıyor.
Güçlü ya. Late'i güzel.
Ben botu bir wave daha edeceğim. Oyun bitti ya. Bizimkiler bitirir gibi.
Aynen. Blitz tutamaz onu.
Aynen öyle. Hasar güzeldi. Son fight hayalimizdeki gibi gösteremesek de yine de hasarı gördünüz. Güzel bir oyundu. Zeri tek atarak bitirmek de bir mesaj. Artık Zeri ile Zed'den kaçmayacağız lan, tek atacağız sana. Ne kadar vurduk ona bakalım. Ardından maçı bitirelim o zaman. Max damage altmış iki K vurmuşuz. Tertemiz bir hasar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki görüşürüz. Bye bye.
People talking, let them hate. Brand new apartment.